Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size şu an ekranda olduğu gibi nasıl Android telefonunuzu veya işte tabletinizi iOS yaparsınız bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an tam olarak bir iOS gibi gözüküyor telefon. Ve arkadaşlar bunu nasıl yapabileceğinizi...
Video perfect. Video be. Arkadaşlar Piggy izleyin. Piggy oynayın. Piggy Piggy.
Ya Deniz, konu Piggy değil.
Arkadaşlar Piggy.
Arkadaşlar şimdi ilk olarak şu 4 uygulamayı yüklemeniz gerekiyor.
Piggy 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 Piggy.
Deniz bir susana. Arkadaşlar ilk olarak bu 4 uygulamayı yüklemeniz gerekiyor. İlk iOS'ta şuradan Lutine Developer diye bir adam var. Bu Launcher iOS 15 yazınca zaten şöyle çıkıyor gördüğünüz gibi.
La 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 la.
Bunu indiriyorsunuz. Ardından Lutine Developer'dan tabi indirme yeri var uygulamada ama burada kontrol merkezi, ekran kilitleme bildirimi ve yardımcı dokunmatik bulunmakta.
Bak yeni mod. Yeni mod, yeni mod gel gel.
Bu üç şeye ben yapın derim.
Bak yeni mod var.
Tamam, anladım. Arkadaşlar bu üç uygulamayı yükleyin. Tabi daha iyi çalışması için. Mesela ben şu an kontrol merkezini açabiliyorum. Gördüğünüz gibi şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Bu da bu arada tamamen olaylı bir kontrol merkezi. Ayrıca ben şu an Mobizen'den çekiyorum. Mobizen'i daha çok seviyorum çünkü. Ama Apple'ın ekran kaydını da çekebilme özelliğini var.
Piggy
Evet, bu güzel bir şey gerçekten.
Piggy oldu.
Evet arkadaşlar, bunları yükledikten sonra şöyle yapıyorsunuz. iOS Launcher'a giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Piggy gel gel bak Piggy.
Burada Make Default Launcher'dan tamama basıyorsun.
Piggy Piggy.
Ve burada işte hangi başlangıç ekranı kullanıyorsanız onu kapatıp iOS Launcher'a basıyorsunuz.
Piggy.
Ve böylelikle gördüğünüz gibi ekranınız böyle oluyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Şunları aktif etmeyi unutmayın. Müzik çalarsa.
Arkadaşlar Piggy oynayın.
Arkadaşlar bunları aktif etmeyi unutmayın. Bunların yukarısında böyle şeyler var. Bu üç uygulamayı, bu üstteki üç uygulamayı aktif etmeyi unutmayın.
Görkem sen bunu hangi kanalda çekiyorsun?
Ana kanalda. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeceğim. Bu üçünü aktif ettikten sonra başlangıç ekranında yapabilirsiniz ama eğer ben telefonu kapatıp açarsam şimdi başlangıç ekranı yüzünden kayıt bitecek. Daha demin yanlışlıkla öyle yaptım. Arkadaşlar ayrıca şimdi diyeceksiniz ki bunun ismi nasıl App Store oluyor? Bunu yapmanın çok kolay bir yolu var. iOS Launcher'da iOS Launcher'da simge değiştir ve ismini değiştir diye iki tane yer var. Burayı şimdi bastığımda reklam geldiği için basmayacağım. Ama eğer isterseniz basabilirsiniz. Evet, istiyorsanız basabilirsiniz. Yani ben istersem basabilirim de. Neyse bir basayım, siz de bir görün. Durun dur.
Ama aha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi simge değiştir böyle bir yer.
Abi. Abi.
Mesela burada neyin simgesini değiştiriyorsunuz? Chrome. Burada birçok şey var. Birçok uygulama şey var. Fakat diyelim ki o uygulamanın şeyi burada yok.
İşte bu, işte bu. İfişlik geliyor.
Burada yok diyelim. O zaman ne yapacaksınız? O zaman fotoğraflarım diye bir bölüm var. Buradan fotoğraflarınızı da yapabiliyorsunuz.
Peki ben alayım.
Evet. Diğer tarafta da zaten ismini değiştirdi zaten arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz.
Ya sen neden geliyorsun manyak ya?
Neyse.
Arkadaşlar ben bu videoyu telif atacağım.
En sonuna neden ya?
Reklam çıkarttım.
Reklam çıkartmadım. Kapattım reklamı. Arkadaşlar en sonunda böyle yapabiliyorsunuz. İsmini de o ismini değiştir yerinden yapabiliyorsunuz.
Bakın bak.
Çok basit. Deniz, ben senin videonu öyle mi yapıyorum? Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ayrıca bura var. Ondan sonra başka bura var. Bir de bu ben yüklemeye çalıştım da yükleyemedim. Yani çalışmadı benim yüklediğim ama klavyeyi de uygulamasını bulup değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben sorun yaşadım ama siz değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, en sonunda böyle uğraşmanız gerekiyor tabi. En sonunda böyle bir ekranı yapabiliyorsunuz bu uygulamadan. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atarsanız sevinirim. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.